Hafif, dayanıklı, esnek, köklü. Kalitenin profili ASTAŞ Alüminyum. kırk beş yılı aşkın süredir sektördeki tecrübesiyle kaliteli ürün ve hizmet sunan ASTAŞ Alüminyum, tecrübesini ve kalitesini teknolojiyle birleştirerek sektöründe öncü olmayı vizyon edinmiştir. Kaliteden taviz vermeden sürdürülebilir gelişime odaklanan ASTAŞ Alüminyum, mobilyadan otomotive, beyaz eşyadan medikal ekipmanlara kadar birçok sektöre profil temin etmektedir. ASTAŞ Alüminyum, sektördeki köklü tarihiyle yurt dışı pazarında başta Avrupa, Orta Doğu, Amerika, Orta Asya ve Kuzey Afrika olmak üzere dünyanın pek çok noktasına senelerdir kaliteli ürünleriyle sorunsuz hizmet vermektedir. Ürünlerin ve hizmetlerin kalitesi, siparişlerin zamanında teslimatı, müşterilerin beklentilerinin karşılanması önceliklerinin yanı sıra yüksek kaliteli ürün ve hizmetlerini dünyaca kabul görmüş standartlar çerçevesinde üretmektedir. Çevreye duyarlı yaklaşımıyla geleceğe sahip çıkan ASTAŞ Alüminyum, çevre kirliliğini önlemek için çevreye olan etkilerini belirlemeyi, mümkün olan en alt düzeye indirmeyi ve bu faaliyetleri gerçekleştirirken tüm kaynakları sağlamayı, çevre performansının arttırılmasıyla çevreyi korumaya yönelik sürekli iyileştirmeler yapılacağını, ürün ve ilgili tüm üretim ve kullanım sonrası atık olarak bertarafı da kapsayan mümkün olan her alanda sürdürülebilir kaynak kullanımı sağlanacağını esas olarak benimsemiştir. Ham maddenin tesise girişiyle başlayan üretim süreci, kalıp üretiminden eloksala, mekanik işlemden ısı bariyeri montajına, toz boyadan özel ambalajlı ürüne kadar her türlü işlem tek çatı altında entegre bir tesiste gerçekleşmektedir. Tüm ihtiyaçların tek çatı altında gerçekleştirilebiliyor olması, müşterilerine rakipleri karşısında hem zaman hem de fiyat avantajı sağlamaktadır. ASTAŞ Alüminyum, Tekirdağ Çorlu'da iki bin beş yüz ton sekiz inç, bin sekiz yüz ton yedi inç ve bin dört yüz ton altı inç olmak üzere toplamda üç adet ekstrüzyon hattıyla yirmi dört bin ton üretim kapasiteli entegre bir tesise sahiptir. Çorlu tesisinde senelik on bir bin ton eloksal, altı bin ton toz boya, sekiz yüz ton ısı yalıtım, iki yüz ton ahşap kaplama, bin iki yüz adedin üzerinde kalıp üretim kapasitesiyle aynı zamanda üç adet işleme merkezi ve dört adet testere makinesiyle üç yüz yetmiş beşi aşkın personele istihdam sağlamaktadır. Üretim kapasitesini arttırmak ve müşterilerine kaliteden ödün vermeden daha hızlı ürün ulaştırmayı amaçlayan ASTAŞ Alüminyum, ilave üretim tesisiyle üretim alanını büyütmektedir. Tecrübeli üretim personelleri, planlama, kalite kontrol, sevkiyat, kontrollü teslimat süreci ve satış ekibi sayesinde müşteriler siparişlerini istedikleri tarihte ve istedikleri şekilde teslim almaktadır. Dürüst ve uzun süreli müşteri ilişkilerine sahip ASTAŞ Alüminyum, adil ve güvenilir yönetim anlayışıyla insan odaklı çalışma birlikteliği kuran, çevreye duyarlı yaklaşımıyla geleceğe sahip çıkan, kaliteden taviz vermeden sürdürülebilir gelişime odaklanan ve kazan kazan anlayışıyla tüm paydaşlarına değer sağlayan bir firma olarak sektörünün öncü markası olma hedefini sürdürmektedir. ASTAŞ Alüminyum, kaliteye tecrübe ekleyerek sektörün güvenli tercihi.